Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir tane kaçak kondurduk. Örübün demirinin üstünde. Önce enerjiye kondu, sonra konargaya. Bizimkiler rahat vermeyince opalın arkasında beyaz patikli bir yavru. Bakalım şu an bir sakinleşmesini bekliyoruz. Yavru kuş yani peyiktirmeyeceğiz. Aç değil, yeme bakmıyor. Opal bir çekilse göreceğiz de. Opal çekilmiyor. Ben de üstüne gitmek istemiyorum. Bizimkiler çatır diyorlar çünkü. Az önce örübü alacaktım da hiç durmuyor hayvan. Konarganın üstünde bir sağa bir sola gidip duruyor. Biraz yem atacağım. Yine Allah. Hadi bakalım. Yere inersin inşallah. Şu an iki erkek iki yandan ötüyor hayvan. Yani kapana kısılmış gibi şu anda. Yavru da yani çok küçük. Beyaz patikli. Aha. Bir yere gitmez de. Hah, indi. Ha, tamam, yere indi. Şimdi ben bizimkilerden korkuyorum. Çünkü bizimkiler çatır diyorlar sürekli. Şu şerefsiz dişi yine girmedi içeriye. Kümesin önüne yem atalım bakalım. Bizimkileri kümese geç desek geçmezler. Ama konargaya çıktı. Yere indi. Böyle bir yavru. Beyaz patikli. Yanıma kadar geldi. Ama elimle yakalayabilir miyim acaba? <laughs> Kamerayı sabitleyebilsek. Dur bakayım ya, kamerayı nereye koyabilirim? Bir deneyelim. Yani bu hayvan kalkmaz kalkmaya da. Bizimkiler işte çatırdıyorlar ara ara. Şipliyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Kümese doğru sürüyorlar bakalım bizimkiler. Belki kendiliğinden öte öte girdirirler. Evet. Geri döndü. Çok küçük bir şeymiş ya. Neymiş acaba? Nasıl bir şeyse. Beyaz patikli bir kuş. Yavru. Bu dönem zaten yavru dönemi. Biz de kaçırıyoruz yavrularımızı. Sünederken. Ürküyor, kalkıyor, geri eve bulamıyor. Oluyor böyle şeyler. Kırmızı alaca hayvan neredeyse üstüne çıkacak. O da bizim yavrumuz. Bu senenin yavrusu. Çok ufak bir hayvan ama. Evet. Hayvanın üstüne kalktı. Yere indi. Aslında kamerayı sabitleyebilsek Bunu elimle de yakalayabilirim gibi duruyor. Çünkü bizimkiler kalabalık. Bizimkiler aç. Yem yerken bu da aralarında alabiliriz. Bir dolaşsın bakın. Belki kümese kendiliğinden girer. Heh, sür oğlum kırmızı alaca, parçala onu. Aslanım benim. Sür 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 sür. Oğlum sen de ayağını kaşıyacaksın çakmakla sen de sür. Abi yere örf şart ya harbiden yani. Yerde örf olsa 50 sefer aldıydık bu kuşu mesela. Şimdilik dolansın. İlla ki ya içeri girecek ya da örbe alacağız. Yere örbe koyabilir miyim? Bilmiyorum, emin değilim. Sür oğlum kümese, sür, sürün. Parçalayın ha. Arkadaşlar bizim uçanlardan bu arada 2-3 tanesini kırptım. Atılıp gidenlere, ahlaksız yapanlara, ahlaksızlık yapanlara falan kırptım. Durmuyorlar çünkü. Sürekli çat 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 öbürlerini de arkalarına alıştırıyorlar. Geri geliyor. Dur bakayım. Ayağımın dibine kadar gelsin. Belki elimizde yakalar. Gelirse tabii. Oğlum sarı gümüş. Nereye götürüyorsun, nereye? Ayağımızın önüne kadar geldi. Kuş geri götürüyor. Ulan küçücük kuş ha. <laughs> Minnacık bir yavru. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bizim de birkaç tane yavrumuz gitti yani, evi bulamadı, yakalandılar. <clears throat> Şu bizim kara postanın bir oğlu, ikisi, diğer oğlu uçuyor, bir karın altıydı o. Gel. Şimdi elimde kamerayla yakalamam zor gibi duruyor. <coughs> Dur bak, kamerayı şöyle yapalım. Evet, bu kötü oldu. Kamerayı sabitleyeceğiz diye kuşu peyiktirdik. Kümese bir yem atayım bakayım ya. Belki uçarak kümese girer. Gel.
Evet. Kalktı. Buraya kondu. Evet. Hiç gerek yok. Üstüne gitmeye. Evet. Kalktı. Üstüne gittik. Kalktı. Dur bakayım yere konacak mı? Gel. Gel. Nereye gitti? Enerjiye mi kondu? Göremedim. Evet. Enerjiye konmuş. Aslında ben o yukarıdayken şu örgüyü yere koyayım çaktırmadan. Evet, yakalayamadık. Yani nasıl oldu? Enerjiye kalktı. Ben de hafifçe böyle yavaşça örgü alayım yere koyayım dedim. Tabii bizimkiler cayırdadı. Bizimkiler cayırdayınca malum kaçak arkadaş da onlarla beraber kalktı. Tabii yavru olduğu için de kuşun içine girmedi. En son şuralarda bir yerde geziyordu. Şu an göremedim nerede olduğunu. Yani biz olmazsa kuşu uçururken bir örgünün bir tanesini yere koymamız lazım. Çünkü bu 3 ya da 4 oldu bu şekilde. Hep yerden kaldırıyoruz. Genelde yavru konuyor. Yavrular çok ürkek oldukları için malum yere iniyor ama kümese girmiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Ya bekleyeceksin. Beklemede de bekleyemiyoruz. Niye bekleyemiyoruz? Bizimkiler durmuyor. Yani sürekli cayır diyorlar. Kuşu rahat bırakmıyorlar. Öyle bir sıkıntı oluyor. Acaba nereye gitti? En son şuralarda geziyordu. Ya güzel bir kuş değildi. Onu ifade edeyim. Yani beyaz patikli saçma sapan bir yavruydu. <laughs> Ama olsun. Kaçak kuş sonuçta neşemizi alırdık. Birine hediye ederdik icabında gerekirse. Biz çünkü o tarz kuş beslemiyoruz. Bakalım belli olmaz. Yani buralarda dolanıyor. Sonuçta bir kere geldi kondu. Bir daha gelebilir. Örbe alacaktım. Bir ara örbün ortasındaydı ama hiç durmuyor. Konarganın üstüne sürekli bir sağ bir sol bir sağ bir sol geziniyor. Bizimkiler de malum durdurmuyorlar. Sürekli hayvanı ötüyorlar, sıkıştırıyorlar. <clears throat> Şu an nerede bilmiyorum arkadaşlar. Yemimizi kapatalım. Yemimiz de biraz azalmış. En son 50 kilo almıştık. Bakacağız duruma göre.
Allah Allah. Abi yavru apartmanların arasından sağdan soldan kayboluveriyor yani. Bulamıyorsun, göremiyorsun. Bir kere kondu, eyvallah, kaldırdın gitti. Eline sağlık. Çünkü bu şekilde ben <coughs> 2 ya da 3 yavru daha böyle tutamadım, açık konuşayım. Çünkü yerde örbüm yoktu. Ama yere bir örf şart. Hatta bir kaçak videomuz vardı. Video çekerken konmuştu bir kırmızı gümüş kanatlar beyaz. Onu da mesela yerde örgümüz olsa yakalardık. Yere örf şart arkadaşlar. Bu işlerde konargaya olmuyor. Ne oluyor lan? Şşt! Hop! Oğlum ahlaksızlık yapmayın ya. Lan var ya. Güvercin milletinde hiç ne kişisel alana saygı var, ne birbirlerine saygı var. Abi bu vallahi var ya, bu terbiyesizlik nereden geliyor ya? Lan nereye gittin yavru? Çık gel. Çık gel, neşemizi alalım. Akşam akşam iyi olur. Bu arada bir arkadaş gelecekti. Neyse arkadaşlar, gelirse devamını çekeriz. Yakalayamadık. Bakalım daha dolanıyor o yavru burada. Belli olmaz, geri gelebilir. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, malum yavru geri gelmedi. <laughs> Biz de kuşumuzu uçuruyoruz. Güzel bir uçum olsun dedik. Sıkıntı yok. Dediğim gibi yani <clears throat> yerde örgü olmamasının tabii böyle sıkıntılar oluyor. Ama mesela yere örgü koydum, bu sefer de bizimkilerin ayağı takılıyor. İçinde geziyorlar. Ayakları takılıyor. Yani sakatlanırlar diye de bir çekinmedim değil açıkçası. Çünkü karaca kuyruğu beyazın birinin ayağı takıldı. Ben yakaladım yani, zorlamadan çıkardım. Allah muhafaza, ayağı kırılır hayvanın, incir bir şey olur. Öyle bir şey yaşamayalım dedik. İnşallah karabalinamızla kara dervişalimizi de ekleyeceğiz böyle uçan kuşumuzun içine. Video biraz parça parça oldu ama kusura bakmayın. Bu dediğim gibi yani şu şekilde telefonu sabitleyecek bir şey çözeceğim inşallah. Ondan sonra telefonu sabitlediğimiz zaman zaten kaçak kuşu la uğraşması, yakalaması daha güzel olacak. Aynı zamanda çekim de yapmış olacağız. Şu ışığımızı da yakalım. Biraz hava karardı çünkü. Kırpık kuşlarımız, uçanlarımız falan var burada da. Şu zaten biliyorsunuz uçan kuşumuzdu. Akıllı olmayanı kırptık. Yapacak bir şey yok. Geç. Ne yapıyorsun? Çakmaklı gümüş. <coughs> Evet, çakmaklı gümüş kondu. İlk konan.
Hava da biraz sazaklı. Hayvan zorlanıyor. Baksana ağızları ayrılmış. 15-20 dakika anca uçtular. Bir tanesi kaldı havada. Hangisi o? O bizim çakmaklı posta. Evet. <clears throat> Arkadaşlar durum bu. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Bu 2 ya da 3 oldu böyle bir vaka yaşamamız. Geçenlerde bir örbe alamadık. Kuş örbünün içinden çıktı. Konan göğgüllü kaçak kuş. Bu yerde geziyordu. Dedik hani enerjiye kalkmışken yavaşça örbü yere koyalım. Bu sefer de hayvan carlayınca bizimkilerle beraber kalktı, geride gelmedi. Nereye gitti görmedim. En son şuralarda enginden uçuyordu. Durum vaziyet bu. Bizim çakmaklı ne yapıyor ya? Daha uçuyor mu şu an eşek ya? Bizden ürküyor muhtemelen. Durum bu arkadaşlar. Görüşmek üzere.